bir Ocak tarihinde başlayacak olan Survivor, yarışmacılar Dominik'e gitmek için yola çıktı. All Star ve Gönüllüler takımının yer alacağı Survivor iki bin yirmi beşte yarışmacılar sevdikleriyle havalimanında vedalaştı. Ayşe ve Batuhan o anları Instagram hesabından paylaştı. Survivor Ayşe havalimanına sevgilisiyle geldi. Bir fotoğraf karesi paylaşan Survivor Ayşe, "Bizi çok özleyeceğim ama hemen dönmeyi düşünmüyorum" yazdı. Batuhan Karacakaya'yı da uğurlamaya ailesi ve arkadaşları geldi. İsmail Balaban'ı eşi İlayda Şeker uğurladı. Instagram hesabından paylaşım yapan İlayda Şeker, "Her gecenin bir sabahı, her ayrılığın bir vuslatı vardır sevgilim" dedi. Şeker ve Balaban gözyaşlarını tutamadı. Dominik'e varan yarışmacılar storyler atmayı da ihmal etmediler. Adem, Barış, Batuhan ve Zeynep birlikte story attılar. Bu attıkları story'den sonra sosyal medyada gruplar şimdiden oluşturulmuş gibi yorumlar yapıldı. Adem Kılıççı yarışmaya gitmeden önce katıldığı söyleşide "Ben şampiyon olmazsam Batuhan'ın şampiyon olmasını isterim" demişti. Batuhan Karacakaya ve Ayşe Yüksel husumeti de hala devam ediyor. Bakalım yarışmada izleyenleri nasıl entrikalar bekliyor.